Alırım anahtarını Mike. Evet. Merhaba izleyiciler. Ben Samet Arıcan. Yolda Ne Varsa kanalıma hoş geldiniz. Biraz dağ macerasından sonra bugün de bahçe işleri için bir vlog çekeceğiz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz aparat ile odunun dibine vuracağız. Evet. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir de abone olup beğenmediyseniz lütfen abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce kullanacağımız bazı malzemeleri tanıtmak istiyorum. Burada bir tane kırmızı yağımız var. Bunu benzine karıştıracağız. bir litreye yirmi beş, yirmi beş ila otuz beş gram arası koyuyorum ben. Benzinin kalitesine göre koyuyorum, bu değişiyor. İkincisi benzinimiz. Bir tane bir litrelik şişemiz. Ben bunu bulabildim. Bir tane burada aparatı bağlamam için matkabım var. Bir tane de ne olur ne olmaz buji yağlar. Bujiyi sökmek için bir tane buji anahtarı. Ve zincir yağı. Genel amaçlı yağlama yağı olarak kullanılır. Şimdi ilk baş hızar motorumuzun zincir yağlama yerine yağı ekleyerek başlıyorum. Evet, buna tam yetti. Bunu kapatalım. Ondan sonra benzinimi ayarlıyorum. bir litre olacak şekilde. Tam böyle dokuz yüz elli milim bir benzinim oldu. Yağ şişemiz ayarlı olduğu için buradan bastırıp istediğim yağ ölçüsüne geliyorum. kırk milimin biraz altında. Tam bir otuz gram kadar. Onu koyuyorum. Ve çalkalıyoruz. Evet. Çalkalama işlemimiz bitti. Bunu da makinemizin benzin deposuna döküyorum. Arttı. Şimdi hızarımızı yaptığımız aparata bağlayacağız. Evet, ben bu aparatı yaptığımda masaya sabitlemiştim. Size aparatın nasıl yapılacağı hakkında bir video daha eğer isterseniz onu da çekebilirim. Yorumlarda belirtin. Evet. Kelebek vidalarımızla kolayca bunları takıyoruz.
Hızarı yerine takmayı başardık. Şimdi nasıl olmuş ona bakalım. Evet, burada gaz kolumuzun üstteki kelebeğini bantladık ve odunla gaz verdiğimiz anda buradan direkt gaz versin diye burayı sabitledik. Dönüşünde herhangi bir problem yok. Evet, her işimiz bitti. Şimdi çalıştıralım. Buradan altta düğmesi var. Isıtmaya alıyoruz. Ondan sonra çekiyoruz. Evet, makine çalıştı. Şimdi odunları keselim. Ne yapayım? Ne yapayım? Birinci depo benzinimiz bitti. Yağımız da buna göre azalmış. Masayı eğip onları tamamladıktan sonra birinci depoda kestiğim odun da bu kadar. Şimdi ikinci depoya geçiyorum. Bekle.
Evet, görüyorsunuz. Odun kesme işi bitti. Evet, bunları çekelim. Evet. Burada görmüş olduğunuz yığını bitirdim. Alırım anahtarını Mike. iki bin on beş model. Görüyorsunuz, boyası da orijinal. Lastikleri orijinal olan el arabamıza atıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım birilerine bir fikir olmuşumdur. Ee, bu arada bu aparatı geliştirmek e, ya da başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa fikir alışverişi yapabiliriz yorumlarda. Belirtmeyi unutmayın. Lütfen abone olup beğenmeyi de unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.